Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma, bahçeme, Belçika'ya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma yeni gelmiş arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Son iki gündür kanalımın abonelikleri birdenbire artmaya başladı. Bu da beni çok çok mutlu etti. Kanalımıza yeni gelen, yani ailemize yeni katılmış arkadaşlar için de kısa bir bilgi vermek isterim. Kaktüs, sukulent ve yetiştirmiş olduğum diğer çiçeklerime ait bilgilerimi nacizane sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ama yoğun bir çalışma hayatından sonra arkadaşlar, tabii ki bahçeli evde yaşamının da vermiş olduğu gerekliliğiyle birlikte ne oluyor? Bahçemizi güzelleştirmek adına hep bir adım öteye kendimizi de geliştirebilmek adına bu hobimizde yeni yeni böyle çiçeklerle tanışıyoruz ya da türlerle tanışıyoruz. Bu da bizim hobimizi taçlandırıyor arkadaşlar. Şimdi bu ara kaktüs videoları artabilir. Gerek bende gerek başka yerlerde de görebilirsiniz. Bunun sebebine gelince arkadaşlar, kaktüslerin şimdi tam da çiçeklenme zamanı ve dolayısıyla bütün bir kış size çekemediğimiz bu güzellerin size videolarını çekiyoruz ki sizler de bu güzellere şöyle bir merhaba diyebilin, sizlere de cesaret verebilmek açısından. Şimdi kaktüs denince genelde insanlar şöyle bir ön yargılı yaklaşabiliyorlar arkadaşlar. Bunu ben de görüyorum etrafımda. Bakın bu açmış olan güzelim, ay tohumları da elime geldi. Ve bakın bu da bir Lobivia kaktüsü arkadaşlar. Tomurcukları giyiliyor. Şimdi sizleri de fazla sıkmak istemiyorum ama kaktüslerle ilgili şöyle bir bilgi vermek isterim. Kaktüslerin ucu bucağı yoktur. Yani o kadar çeşitlilik, o kadar tür, işte o kadar çiçeklenme, hepsi arkadaşlar bizim bu hobide ilerlememizi sağlayan güzellikler. Çünkü bizler bir şeyin hani böyle keyfine, sefasına bakacağız ki bu hobimizde hem merakımız iki adım öne gitsin, hatta bazen 5 adım. Gerekse arkadaşlar bu güzellerden veya işte ne bileyim paylaşarak ya da etrafınızdaki insanların da size hediye etmesiyle birlikte tanışabiliyorsunuz ve diyorsunuz ki ya bunlar da nasıl bitkilermiş, ne işe yarıyorlar diye böyle araştırmaya başladığınızda bir bakıyorsunuz ki bu güzellere hayran olmuşsunuz. Tıpkı benim gibi arkadaşlar. Ben kaktüsleri çok seven birisi olarak bu hobime babaannemle birlikte başlamıştım arkadaşlar. Yani babaannemle birlikte derken babaannemin kaktüs sevgisiyle birlikte çocukluğumdan kalma bir şeydir bende, sevgidir ve yeni bir sevgi de değildir. Ama diğer bahçe çiçeklerini de çok yetiştirmişimdir arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de yaşarken yine bahçeli bir evim vardı ve genelde bahçe çiçekleri yetiştirirdim.
Şimdi kaktüslerin arkadaşlar en sevdiği şey güneş, geçirgen toprak, yine eser miktarda gübre. Çünkü çok gübre vermek de iyi bir şey değil. Boşu boşuna gübre yükleyerek arkadaşlar bu güzellerin bazen DNA'sını bozarız diyecektim ama bu arada kahvemden de uzaklaşmışım. Hemen şöyle size de kahvemi göstereyim. Sizler de muhtemelen akşam kahvenizi içerken bana eşlik ediyorsunuz. Bakın arkadaşlar, geçen sonbaharda şöyle özel bir tür kaktüs de almıştım. O da orada güzel bir şekilde büyümeye çalışıyor. Şimdi genel bir çekim olarak göstermem gerekirse de arkadaşlar bunları ben kulübemde sakladım bütün kış. Nerede? Bu kulübemin içinde şu camın arka kısmındalardı. Ve üstlerini hiç örtmedim. Açık bir şekilde böyle tablolarda duruyorlardı. Ve bütün bir kış bunları sabırla bekledim. Ve artık çiçeklenmeye başladılar. Bakın bu da benim profilimdeki böyle kaktüslü bir şeyim vardı, resmim vardı geçen yaz. O kaktüs arkadaşlar yine çiçek açacak. Bunlar da çok güzel özel kaktüslerden. Şimdi kaktüslerin çiçek açması için öncelikle bir kışı yaşaması lazım arkadaşlar. Kışı yaşadıktan sonra havaların ısınmasıyla birlikte bu güzeller başlıyorlar böyle ne yapmaya, tabii ki tomurcuklarını çıkartmaya. Şimdi o kısma da ulaşmaya çalışıyorum ama Filip de geldi şimdi. Az önce yanımdan geçti ama ben video çekimini durduramadım arkadaşlar. Çünkü her seferinde videom yarım kalıyor. Neyse. Şimdi 5 santimlik saksılarda alıp heves edip büyütmeye çalıştığınız kaktüslerinizin benim gibi büyük boylara, yani şu şekilde getirebilmek için ne gibi şartlar var onları anlatayım size. Öncelikle dediğim gibi güneşlenme süresi çok önemli arkadaşlar. Bakın bunu da ben Sonic'e benzetiyorum. Çizgi film karakteri Sonic'e. Bu böceklenmişti arkadaşlar. Ben bunu ilaçladım, ilaçladım ve şu ayaklı saksılarımın altına aldım ve gitti böceği. Çok şükür geçti gitti. Şimdi kaktüslerde o kadar çok çeşitler var ki zaman zaman internete girip bakıyorsunuzdur. Hep şöyle denir. Geçirgen, işte taşlı bir toprak, işte güneş dediğim gibi. Ve kışın da kesinlikle soğuğu sevmezler. Karın altında bırakmayın gibi gibi. Bu da arkadaşlar sıçan kuyruğu denen, geçen sene yine satın almıştım.
Şimdi arkadaşlar bakın, bazı kaktüsler evet soğuğu sevmez ama bazıları sever. Yani soğuğu sevmezden kastımız mesela 10 derecenin altına düştüğünde bunlar başlar lekelenmeye ya da böyle nasıl diyeyim, keyifleri bozulur. Sukulentler de biliyorsunuz kaktüsgiller ailesi olarak kabul edilirler. Başlangıçta şaşırabilirsiniz. Ya niye öyle diye. Niye öyle oldu arkadaşlar? Biyolojik yapılarıyla alakalıdır. Arkadaşlar Opuntia Woodsim açacak inşallah. Türkiye'den getirdiğimin çiçeğini ben ara ara kanalıma koymuştum. Bu da o tür arkadaşlar. İnşallah nar çiçeği rengi açar. Sizlere de böyle gösteririm. Çünkü Türkiye'ye gitmeme az kaldı ve bu hani süreçte sizlerle de çiçeğini paylaşmak isterim. Onu demek istedim. Şimdi gübreleme arkadaşlar. Şimdi geçenlerde bana bir soru gelmişti. Ben hep kanalımda diyorum ki işte at, inek, tavuk gübresi granülü kullanıyorum diyorum. Ya da diyorum ki işte ben Türkiye'deyken yanmış ahır gübresi, koyun gübresi kullanıyordum diyorum. Sonra bana bir soru geldi. Keçi gübresi olur mu diye. Tabii ki olur. Hani ben şimdi kanalda arkadaşlar unutabilirim hani keçi demeyi. Ama siz benim anlatmış olduğum şeyleri uyarlayabilirsiniz. Yani keçi de sonuçta koyun gübresi gibi bir gübre yani. Hiçbir sıkıntı, problem yaşamazsınız. Ben Türkiye'deyken de kullanıyordum. Sadece ne var? Biraz ot çıkabilir arkadaşlar saksılarınızda. O otları da zaten balkonda ya da bahçede, bilmiyorum benim kadar saksınız var mı ama yoksa yani çayınızı içerken, kahvenizi içerken dibindeki otları almanız yeterlidir yani. Şimdi ben Belçika'da bu kadar çiçeği soğuktan koruyabiliyorsam sizler Türkiye'de haydi haydi koruyabilirsiniz. Çünkü biz burada çok ağır kış şartlarını yaşıyoruz. Hep de bunu söylüyorum. Belki bıktınız, belki bıkmadınız ama kanalıma yeni gelen arkadaşlar merak ediyorlar arkadaşlar. Hep yorumlara ya da Instagram'dan gelen mesajlarda bu kadar çiçeği kışın nasıl koruyorsunuz diye. Şimdi Instagram'dan da tek tek anlatmam çok zor oluyor arkadaşlar. Yani herkes aynı şeyi yazmam çok zor. Videoları izleyin demek de bak bak şimdi işte kanalı var da videoları izlensin diye bunu yazdı gibi düşüncelere de sahip olunabilir düşüncesiyle tekrar anlatayım. Kışın hepsini verandamda özel örtüyle verandamı kapattıktan sonra bir seraya dönüştürüyorum ve hepsini orada korumaya çalışıyorum. Tabii ki derecesini hep kontrol ediyorum verandanın da. Şimdi bu videomuzun konusu kaktüsler aslında ama şimdi kaktüslerden başladım. Döne döne bu tarafa geçtim. Bahçenin öbür tarafına gideceğim arkadaşlar. Çünkü çiçek açmış kaktüslerim var. Bu arada kaktüslerimi göstereceğim yere giderken niçin buradan başladım? Aslında oradan başlayacaktım. Yoldaki Türk işçiler arkadaşlar geldiler. Yolun karşı tarafından malzeme almıyor. Oraya malzemelerini yığdılar.
Nasıl olsa Nilüfer Hanım bir şey demez diye, çünkü artık işçilerle de geçen seneden beri tanıştık yani. Kaktüslere giderken arkadaşlar size küpelimi de göstereyim. Küpelim çiçek açtı. Bunlar çok büyük çiçekler, onu da söyleyeyim. Rengi de şahane. Küpelimi de ayrıca bir videomda anlatırım. Şimdi bu arada biliyorsunuz Instagram'dan gördüğünüz sattığım türlerim var. Onları da paketleyeceğim inşallah. Hayırlısıyla bakalım. Şimdi kaktüsler arkadaşlar geçirgen toprağı seviyor dedik. Ve havanın ısınmasıyla birlikte bakın nasıl hareketlilik başlıyor. Gübrelemeyi anlattık, sulaması. Arkadaşlar bakın kaktüslerin de suya ihtiyacı olanları var. Yani her kaktüs az sulanacak diye bir kaide yoktur. Neden? Onu da söyleyeyim size. Bazı kaktüsler suyu çok severler. Tıpkı eforbiyalar gibi mesela. Eforbiyalar suyu çok severler. Susuz bırakırsanız da bu güzelleri kaybedersiniz. Aşırı sularsanız da kaybedersiniz. Bunlar aslında yani bakımı daha doğrusu hep tecrübeyle alakalıdır. Şimdi diyeceksiniz ki Nilüfer'cim biz kaktüs yetiştirmeyi öğrenene kadar kaç tane kaktüs öldürdük diye. Bazen arkadaşlar hani ne kadar çok bilgi araştırırsanız araştırın. Gerek YouTube'dan gerekse ne bileyim etrafınıza sorarak komşularınızdan. Şimdi hayatın bir akışı var arkadaşlar. Hayatın akışına göre baktığınız zaman, bakın bu da çok güzel bir türdür. Biraz da fiyatlıdır da. Hayatın akışına baktığımız zaman öncelikle bakın kaktüs ve sukulent ya da diğer çiçekleri yetiştirmek hem hissi içgüdüseldir hem de biraz gözlemle alakalıdır. Öncelikle ve öncelikle bu arada bahçemde diğer tarafta açan çok güzel kaktüsleri var. Henüz Instagram'a koymadım. YouTube'daki bu videomla birlikte Instagram'a da koyacağım. O yüzden videoya lütfen ara vermeyin, izlemeye devam edin. Şimdi bu sarıyı görünce size bunu söylemek istedim. Şimdi gözlem çok önemlidir. Niçin? Şimdi sizin şartlarınızla, yani sizin balkon ya da bahçe şartlarınızla size tavsiye eden ya da tavsiyede bulunan kişinin balkon ve bahçe şartları aynı olmayabilir. O nedenle bu işin sırrı gözlemdir. Mesela şimdi geçenlerde yine böyle video çekerken sardunyalarım da işte tuttu diye videomun, yani buradan geçerken sardunyalarımı da gösterdim. Hemen videoma bir yorum geldi. Nilüfer Hanımcığım, sardunyalarınızı nasıl çoğaltıyorsunuz? Lütfen bunun için de bir video çeker misiniz diye. Onun için de bir video çekeceğim arkadaşlar. Bakın hazırlıklara başladım. Yani bu videodan sonra benim kendi işlerim var. Kendi işlerimi yapacağım ama Sardunyalarla ilgili videoları da bu videodan sonra çekerim. Yani sardunyalarımı budadım. Bakın nasıl coştular ve zilyon tane yavru oldu. Bu arada bunun da saksısını değiştireceğim. Evet. Şöyle kahvemi de şöyle göstereyim. Ay ay ay, çamaşırları da astım, unutmuşum. Şöyle kahvemi şöyle ne yapayım, tutayım. Arkadaşlar bakın, ben dün pırasalarımı diktim. Size video çektikten sonra diktim. Havuç, turplar da diktim. Marulların mesela şu kısımlar bitti. Oralara turplar, havuçlar ve maydanozlarım da çıkıyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Maydanoz arkadaşlar yani yetiştirmek çok zor bir şeydir. Kolay gibi görünür ama çok zor bir şeydir. Maydanozlarım nasıl çıktı? Hep diyorum size anlatacağım anlatacağım diye unutuyorum. Anlatırım. Bakın domateslerimde de hep domatesler var. Domateslerin alt yapraklarını arkadaşlar hep alıp budamak gerekiyor. Alıp budamazsanız kuvveti yaprağa gider. Bugün açanlardan arkadaşlar. Bakın artık mekana geldik. Hazır işçiler de gitmiş. Bakın hep az önce burada böyle yüksek sesle konuşuyorlar. Bakın açan kaktüslerim var. Nereden başlayalım? Bu kaynana topuzu denen Echinopsis oxygona'dan mı başlayalım? Başlayalım bakalım. Arkadaşlar bakın bu soğuğa kesinlikle çok çok dayanıklı bir türdür. Yetiştirmekten asla ve asla korkmayın, çekinmeyin. En zahmetsiz türdür bakın. En zahmetsiz tür. Benimki kışın karın altında kaldı. Hiç de bir şey olmadı. Ve bu parmak kaktüse benziyor ama parmak kaktüs değil arkadaşlar. Çok özel bir tür. Bakın üstü tomurcuk dolu. Neden böyle? Çünkü bunlar bütün kış bahçedeydi. Belçika'nın soğuğunu yaşadılar. Ve ay telefon elimden düşmeden kahvemden de bir yudumcuk alayım. Bakın şunun güzelliğine. Birazdan ne yapacağım mesela ben? Bunun etrafına gübre serpebilirim. Bakalım duruma göre saksısını değiştirebilirim ama şöyle de bir durum var. Bu tür durumlarda yani mesela bu saksının yerine ben şey düşündüm. Seramik bir saksım var arkadaşlar. Bunu kalıp gibi alarak direkt o saksıya oturtturacağım çünkü şu anda çiçekte. Çiçeğinin keyfini bozmak istemiyorum. Öyle söyleyeyim. Ve tesbih çiçeklerim arkadaşlar gübreden beri, yani gübreden dolayı öyle. Bu güzelim de burada güneşleniyor. Güneşi çok sevdikleri için ve tüm kışı da kulübenin orada dışarıda geçirdiği için bunlar. Arkadaşlar güneşe attım bunları. Şu anda güneşte böyle keyifli keyifli güneşleniyorlar. Ama bakın hepsi hemen hemen tomurcukta. Bakın şunun güzelliğine. Bakalım bu ne renk açacak? Pembe de açabilir, bilemiyoruz. Ve Geçirgen toprak yaparken arkadaşlar illa şu taş olsun, illa bu taş olsun diye bir ayrıma gerek yok. Ben hep kanalımı açtığımdan beri söylediğim bir şey var. Şartlarınız, imkanlarınıza göre, ne bileyim bir köyde oturuyorsunuzdur, dere vardır, derenin kenarındaki dere kumlarını toplarsınız, dere taşlarını toplarsınız. Hiç problem değil. Bunlar bu sene ilk defa açacaklar. Bilmiyorum ne renk açacaklar arkadaşlar. Bunlar kışın ne kadar ağır geçtiğini gösteren simgeler, izler diyelim. Bunlar da bir yaşanmışlık. Ben şükrediyorum ki bu güzelleri bu noktaya getirebildim. Arkadaşlar bu da Robusta. Geçenlerde hep, ay oturayım şuraya da oturduğum yerden çekeyim. Geçenlerde bir videomda aklıma gelmedi. Ay ismi neydi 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 derken bunu bana Perihan Biçercim göndermişti arkadaşlar. Perihancığıma da buradan tekrar selam olsun. Bu arada bana ulaşmaya çalışıp Nilüfer'cim senin sesini duymak istiyoruz diye biliyorum bana ulaşmaya çalışan çok kıymetli sevgili dostlar var. Hepinize buradan selam olsun. Buradan Zekiye Palasçığım Kıbrıs, ona da selamlar olsun. Ya da şu anda kanalımda yorumları olup hala geri dönemediğim kişiler, canlarım benim. Hepinize yavaş yavaş geri döneceğim arkadaşlar. Okuldan yeni geldim ve yemek yaptım. Kendimi bahçeye attım ki tabii ki günlük işlerim de oluyor arkadaşlar. Daha Medineciğimin kargosunu yapacağım. Dediğim gibi burada bir satış yaptım Medine'ye. Onları da kargo yapıp kendisine Belçika içinde göndereceğim arkadaşlar. Bunlar bakalım ne renk açacak bilmiyoruz. Bunlar variegata. Şu variegata arkadaşlar. Diğer tarafında variegatası. Şöyle dönerek göstereyim. Güneş o kadar keskin ki. Kıştan dolayı biraz variegatası renk değiştirdi ama o yine kendine gelecektir arkadaşlar. Bakalım maşallah subhanallah. Ha şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Bu da yine benim Türkiye'den getirdiğim ekinopsislerimden. Bunun orta anaç yani ortadaki bozulmuş arkadaşlar. Ben onu aldım. Onu çıkarttım yere toprak doldurdum ki bu güzelin keyfini bozmayayım. Çünkü çok yavrusu var ve hepsi birbirine geçmiş durumda ve anacı aldıktan sonra baktım ki toprağa tutunmuş kökleri. Ben de oraya ne yaptım? Tabii ki toprak doldurarak hani gelişimine devam etmesini istedim. Bunların çoğunun ne renk olduğunu bilmiyorum. Bununla birlikte bakalım ne renk açacaklar. Çoğu tomurcukta gördüğünüz gibi. Bu arada yeni bir toprak aldım. Dün bahsetmiştim. Pardon, bir önceki videomda bahsetmiştim. Bugün toprak da aldım. Bakalım toprağı olmayanlara toprak koyacağız. Arkadaşlar bakın, geçenki videomda tomurcuk halindeydi. Çok güzel bir sarı çiçek açtı. Bu ara bahçemde bir sarı cümbüşü ki sormayın. Bakalım bunlar ne renk açacak. Bakın şu güzelliklere, şunlara maşallah subhanallah diyelim.
Biliyorum canlı yayın istekleri de çok var arkadaşlar. Canlı yayında da gösterebilirim. Belli mi olur? Belki bu video sonrasında bir canlı yayın açarım size. Ve bakın bu ara sarı ve kırmızı çok hakim. Aa bakın bu da açmıştı. Bayağı olmuştu aslında ama salyangozlar üstünde gezince de böyle oluyor. Bu kırmızı açtı biliyorsunuz. Bakın bu da parmak kaktüs gibi ama değil. Bu da kıpkırmızı açtı. Bu da açacak. Bu bana hediye. Açınca paylaşacağım kimden aldığımı. Biliyorsunuz ben paylaşıyorum yani kimden aldığımı. Ve değerli arkadaşlar, bu videomu kapatıp YouTube'dan bir canlı açayım mı? Ne dersiniz? He? Sürpriz olsun herkese. Güzel de olur belki. Ama şöyle yorumları pek göremiyorum. Eğer ki göremezsem de inşallah insanlar kusuruma bakmaz. Hadi bir deneyeyim bakayım bu videonun sonrasında bir canlı açayım. Kimler neleri görecek. Ve değerli arkadaşlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyilik yapanlarınız bol olsun. Sizler iyilik yaptıkça eş dost akrabalarınız hep nasiplensinler. Şu anda her nerede yaşıyorsanız hayatınızda bu arı gibi bereketli insanlar olsun. Ve arının arkadaşlar bu hayatta ne kadar yaşamda önemli olduğunu bildiğimiz için doğamızı koruyalım, doğamıza çöp atmayalım. Şimdi yazlık mekanlara gidince o kötü çöp manzaralarını görünce ben çok utanıyorum bir Türk olarak. Çünkü el alemin memleketinde her yer tertemizken kendi ülkemde de her yer tertemiz olsun istiyorum. Ve hepinize kucak dolusu sevgiler. Hepinize bu limonun, portakalın mis gibi kokularından gönderiyorum. Ve bu hayatta mutlaka kendiniz için bir şey yapın. Şimdilik hoşça kalın diyorum.